Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Bugün arkadaşlar sizlere ne videosunu çekiyoruz? Tabii ki de bir konser vlog.
Tabii ki de.
Ve hangi sanatçıya gidiyoruz?
Ama
Tabii ki de Semih Cenk.
tabii ki de Semih Cenk.
Evet, Semih Cenk sevenler yorumlara. Evet arkadaşlar, Semih Cenk bizim sevdiğimiz bir sanatçı. Sizler de büyük ihtimal seviyorsunuzdur.
Evet, çok seviyoruz.
Şarkıları çok güzel.
Her zamanki gibi arkadaşlar Zeynep ablalar da yanımızda olacak.
Evet, Zeynep abla de geliyor bu arada arkadaşlar. Videonun ilerleyen dakikalarında zaten onları da göreceksiniz. Evet arkadaşlar, öyleyse çok uzatmadan videomuza geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, konserden önce bir karnımızı doyuralım dedik. Çorba içiyoruz. Çınar da burada.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Bir çorba içelim dedik ha.
Mercimek çorbası içiyoruz.
Arkadaşlar bir çorba içelim dedik.
Evet abicim.
İçimizi ısınsın diye.
Hı hı.
Çağatay da burada.
Çağatay da burada arkadaşlar. Bakın. Zeynep abla da burada. <laughs>
Şu anda arkadaşlar konser alanında hiç yemek yiyecek bir yer yoktu. Bir bakkala sorduk ve bize ev yemekleri yapan yer söyledi. İyi ki de söylemiş. Şimdi sıcak bir çorba içiyoruz. Karnımızı doyurup konser alanına gideceğiz.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, öyleyse sonra görüşürüz.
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 Düşer aklıma bomboş gidişleri, bilemem manasını hüzünleri, yine sevmenin yine beklerim. Beni kendinden vazgeçer gibi. Düşer aklıma bomboş gidişleri, bilemem manasını hüzünleri, yine sevmenin yine beklerim. Beni kendinden vazgeçer gibi, oh, vazgeçer gibi, gibi gibi.
Oldum, ay oldum, gerçeği sevemedim, kaçırdım. Aklımı yoluma yatırdım, bekledim, bitmedi, şaşırdım. Beni kendinden vazgeçer gibi, aklımı bomboş gidişlerim, bilemem manasını hüzünlerim. Yine sevmedim, yine beklerim, beni kendinden vazgeçer gibi, oh, vazgeçer gibi, deli gibi. Oh, vazgeçer gibi, deli. Eyvallah, çok teşekkürler. Alkışlar sizlere gelsin. Çok sağ olun. Keyifler yerinde mi arkadaşlar? Süpersiniz. Batık bir gemi aşk limanında, kader bu deyip de avutma beni. Hasret kapımızı çaldı sonunda, senden utan dili unutma beni. Aynalar çıktı ama sevdalarında, minik çiçeklerim soldu, soldu dalında. Artık başkası var senin kolunda, kadere kahrini söyletme. Çaresiz bıraktım umutlarımı, sabahsız bıraktım yarınlarımı. Gözyaşı doldu şarkılarımı, kadere kahrini söyletme. Orkestra kocaman alkışlar. Eyvallah. Ayrılık çıktı ama sevdalarında, minik çiçeklerim soldu, soldu dalında. Artık başkası var senin kolunda, kadere kahrini söyletme. Çaresiz bir gün darmayan zor, yarın da sonun bellidir. İnsan biraz sevmez mi yatabilir, düşünmez mi kendimi bitirdim peşinde, kalsın yanına boş verdim. Sağa sola sardım bu gece, umutlarım kaldı ellerinde. Alışmak zor gibi gelir ama kokun hala. Kalbim gözü açıldı çoktan doymaz, feryadımı duymaz, can candan ayrı kalmaz, kalmaz. Zaman gelir geçer kalır bizi, bir vedanla harcadın bizi. Yaşarken öldüğümde gömdüm, aynı saz beraber. Unutma. Bir gün darmayan zor, İnsan biraz kendimi bitirdim peşinde, kalsın yanına boş verdim. Unutmak öyle kolay mı sandın, kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün darmayan zor, yarın sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi yatabilir, düşünmez mi kendimi bitirdim peşinde, kalsın yanına boş verdim. Tamam dedim gücüm yeter, laf anlamaz ve dinlemez. Öz gözlerimde kan ter içinde kaldım, yalnız düştü bu kadar. Kaldım birbirine bir her gün ayrı safta beklerken, dünya bunu düşünürken geçti günler, bugün. Galiba şimdi görüyorum, kendimden gücü vuruyorum. Son vermeye saydı, kaderime kuralları. Bilemedim hangi yüzüme, Seçemedim ayrılığın adını, seçemedim ayrılığın adını, değerimi bilmesen de yanarım. Gel etme gönlüm böyle yaşanır mı? Ay sıcak. Bilemedim hangi yüzüne konuşacağım. Seçemedim ayrılığın adını, değerimi bilmesen de yanarım. Gel etme gönlüm, bilemedim hangi yüzüne konuşacağım, bilemedim hangi yüzüne konuşacağım. Seçemedim ayrılığın adını, seçemedim ayrılığın adını, değerimi bilmesen de yanarım. Gel etme gönlüm böyle yaşanır, gel etme gönlüm. Eyvallah, çok teşekkür ederim. İçime attıklarım bitecek sabrım, yitip gidecek ömür ahvalime yandım. Yardım et Tanrım, çok yaralandım. Seni de candan bilip sevecek sandım. İçime attıklarım bitecek sabrım, yitip gidecek ömür ahvalime yandım. Yardım et Tanrım, çok yaralandım. Bir rüya bir nefes bu dünya boşama gelir, ayrılıkta tutuşur yakama. Söyle hangi söz merhem yarama, artık çok geç beni anla. Geri çekilemem asla, ben yapılanma yok gibi fayda, yürürüm kendi yoluma. Alıştı kalbim kurak, sen yakın desen de bana hep uzak dünya. Akrep ve yelkovan zaman, bunlar aklımda yarama. Geçmişin izleri geri çekelim, söyle kim bilir ki halimi. Ateşe atıp kendimi çektim çizgimi, geçtim soğuk mevsimi ya. Seni de candan bilip sevecek sandım. İçime attıklarım bitecek sabrım, yitip gidecek ömür ahvalime yandım. Yardım et Tanrım, nefesim olsan. Yarın da güneş doğacak ama ben de battı çoktan. Masal gibi gördüm bu halim çözülmez bir defa da yaksan. Şöyle bir baksan, canımı yaksan, böylece kalsan, nefesim olsan.
Yağıyor üzerime insafsız yağmur, derdini dök bir daha doldur. Sen keyfini çat ben huzursuzum, al kadehi doldur yak. Sigaramı vur ciğerine yansın, yandıkça hatırlarsın. Sana değerini sebebini anlatır. Yarın da güneş doğacak ama ben de battı çoktan. Masal gibi gördüm bu halim çözülmez bin defa da yaksan. Şöyle bir baksan, canımı yaksan, öylece kalsan, nefesim olsan.
Yarın bu güneş doğacak ama ben de battı çoktan. Masal gibi gördüm bu halim çözülmez bir defa da yaksan. Şöyle bir baksan, canımı yaksan, öylece kalsan, nefesim olsan. Yarın bu güneş doğacak ama ben de battı çoktan. Masal gibi gördüm bu halim çözülmez bir defa da yaksan. Şöyle bir baksan, canımı yaksan, öylece kalsan, nefesim olsan. Alkışlar sizlere gelsin çok. Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu. Bana güller verdiğin tatlı nameler gerçek oldu. Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu. Bana güller verdiğin tatlı nameler gerçek oldu. Peşimden gelirse, aşk için direnirse, nerede yanlış bilirse, çözmeyi düşünürsen, belki bir gün olursun, ama sonunda unutursun. Vay sana!
Yüreğimden yaralı bizim
Kaderime imza geldi anlamıyor. Yüreğimden yaralı bizim kalbimiz.
Kalamaz sen de gitmiyor. İki sohbet alıp bütün mesafemiz sevdim anlamıyor. Haydi beraber. Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu. Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu. Bana güller verdin tadına hepsi oldu. Hiç yüzünden alınma, her güzel şey alınma. Bir tek mutsuz olma. Alınmadım sensin, çoktan peşimden gelirsen. Aşk için direnirsen, her de yanlış bilirsin. Çözmeyi düşünürsen, sen bir gün bulursun. Ama sen onu da unutursun. Boşa, boşa. Yüreğimden İki sohbet alıp bütün mesafemiz geldi anlamıyor. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitsem. İki sohbet alıp bütün mesafemiz, sevdim anlamıyor. Eyvallah, çok teşekkürler, sağ olun.
Zor geliyor, canımı yakıyor, beni her sözünle tekrar vuruyor. Hiçbir şeyle gözüm yok artık, bu arada ruhum gerilim artık. Neyse niyette var bir sahte dostum artık. Kalpten güvenim kalmadı, dinlenen sözün tadı bayattı. Yıllarım geçti artık umutlarımla. O yazda kaldı, anlam kalmadı, bilenleri bana anlatıyor. Bu kadar içimde kalmadı yine feryat. Ne bir izahı hiç düşünmedim, olur mu varsaydım söylemedim, gidenlerden gidemedim.
Çok teşekkürler. Alkışlar sizlere gelsin. Eyvallah. Canım sağ olsun, canım sağ olsun ben çekerim. Kader sağ olsun, kader sağ olsun ben giderim. Canım sağ olsun, canım sağ olsun ben çekerim. Kader sağ olsun, kader sağ olsun ben giderim. Oldum mu böyle çekip giderken canına canına bir kere de. Bu şehrin sensiz tadı tuzu yok. Canımı alamam bana bakma öyle. Kaçamadım senden ölürüm senken. Bu hayat ne verdiyse geri alır. Nasıl böyle erken tanıttın derken seninle göz göze gelmek de var mı? Canım sağ olsun, canım sağ olsun ben çekerim. Kader sağ olsun, kader sağ olsun ben giderim. Bana gönlümde senin elinden bu yana ağlamakla geçmez bu yürek. Olarsa birden düşme gözümden, cefanla güzeldi seni sevmekte. Düşman gibi affedilmez günah gibi, seni sevmek kolaydır. Oldum gözyaşlarımla. Canım sağ Canın sağ olsun ben çekerim, kader sağ olsun, kader sağ olsun ben giderim. Canın sağ olsun, canın sağ olsun ben giderim. Düşünce içinde kahvedim ağlamak nafile. Sen gittikçe gecelerce, gecelerce.
Her biri bir diğerinden daha sahte bu yüzler. Nasıl rol yapıyor yolu yaralamak için üstelik daha sinsiz. Hep mi sebepsiz, nedensiz, değersiz. Zaman biliyor acımın işi, kapında dayanamam. Sorarsa sana bir kelime etmeye hazır dibinde.
Yüzüme bakacak cesareti yok o zalimin o.
Gelemez gerçeği görsün, gözü yüksekten nasıl bilsin. Seni nereden bilsin, canı yanmamış hiç.
Hemen gitsin, artık boş ver gitsin.
Onun bir kalbi yok ki, seni nasıl da sevsin.
Ettim kaybettiğimi ama anlatmadım hiç kimselere. Sessizce içime içime. Fark ettim kaybettiğimi ama anlatmadım hiç kimselere. Sessizce içime içime. Düşünce içime kahvettim ağlamak nafile.
Sen gittikçe gecelerce,
gecelerce. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Hiç pişman değilim beni kırmandan, bir an bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha her an gideceksin sanmaktan. Hiç pişman değilim senin olmaktan, hiç pişman değilim beni kırmandan, bir an bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha her an gideceksin sanmaktan. Her şey yalandı bir can kaldı, verecek sana tövbesi olmayan günahkardı. Yok olmayan insan dururum atar mıydım? Adım adım hatırladım bir sen vardın beni bana mahkum edip bıraktın.
Misali rüzgar sürecek, umutlarımı kendim gördüm. Bir hayli yorgun düşecek, kanatları kırmış özgür. Peşinde bir kuş gibi, daha mutsuzlarda bir ruh gibi. Varlığın yokluğuna sevgili, dört yanım dertlerle çevrili ama
hiç pişman değilim senin olmaktan, hiç pişman değilim beni kırmandan, bir an bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha her an gideceksin sanmaktan. Hiç pişman değilim senin olmaktan, hiç pişman değilim beni kırmandan, bir an bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha her an gideceksin sanmaktan. Eyvallah, çok teşekkürler arkadaşlar.
Kimileri vardı öyle masum değil.
Belki kalamadım aklımda, sever gibi yaptığında.
Umut gidenin ardından, yatağına kalktığında sana sarf edecek çok sözü var ama gücü yok peki anlamına baktığında. Ruhun kalmışken paramparça zor bir anlamı yok, bir anlamı.
Bozuksa ruh zaten yazık olur. Anlayamaz bazen çok yazık olur. Bir dedim ardından var olan bir durum varsa sözünü güven. Bir anlamı bozuksa ruh zaten ona yazık olur, yazık olur. Bir gün gelecek her bir gelecek. Kattığın sözümü boşa geçti ölmedi.
Yine aynı yerde, yine sen de düştüğü yerden kalkıp biriler ne zaman kaderine güleceksin. Hiç vermedim ama hiç artık teselliler yalan. Ben büyütmek istesem de onlar küçük kalmak ister gözümde. Derdini kurtar, sorsa da şartlar, sabrım gelir patlar. Hay sana. Beni anla ne olur, bozuksa ruhum zaten var. Sevdim bazen çok kez unuttum gidenin ardından. Kaybolan bir kurum varsa sözü. Beni anla ne olur, bozuksa ruhum zaten bana yazık olur, yazık olur. İstanbul bu güzel gece için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Evet arkadaşlar, biz daha az önce konserden çıktık ve şu anda Şirinevler'deyiz ve otobüs bekliyoruz. Biz de çok güzel. Evet, hava çok soğuk arkadaşlar.
Donduk ya.
<laughs> Konser ama süperdi. Yorulduk ama gene de değdi.
Vallahi var ya.
Arkadaşlar zorluyorlar değil.
Yemin ederim yolumuzu kaybetmişiz. Şirinevler yönüne diye biz karşı tarafta beklemedi diye köy tarafına. Yarım saat öyle bekledik. Sonra karşıya geçtik. Metrobüse bindik. Şu an kendi sularımızdayız. Şirinevler'deyiz. Ama buradan yürüyemeyeceğimiz için bir otobüse daha bineceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ama değer mi?
Değer.
Değer vallahi.
Değer.
Semicenk'in konseri süperdi. Semih Cenk seviyoruz.
Bir like için arkadaşlar değer.
Aynen öyle.
Değer vallahi. Semicenk'in konserine de gitmedik demeyiz.
Aynen öyle.
Arkadaşlar sizin için neler neler yapıyoruz. Bir like'la bir abonesini.
Like, like, like.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi biz Semicenk'te şöyle bir küçük bir şarkı patlatalım. Hangisini söyleyelim?
Yana yanayı ben.
Yana yana mı? Yana yana sevdik bazen çok
Sevdik bazen çok kez unutulup gidenin ardından hep.
gidenin
<laughs>
kaybolan bir ruh.
Evet.
Varsa sözüne güven, beni anla ne olur.
Beni anla ne olur, bozuksa ruhum zaten bana yazık olur.
Yazık olur.
Evet, bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar otobüs durağında herkes bize bakıyor.
Vallahi.
Neyse şarkı da söyledik, hadi iyisiniz.
Evet. Evet arkadaşlar, sonra Çınar'la görüşürüz.
O zaman sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz daha yeni eve geldik. Çınar eve gelir gelmez çok yorulduğu için uyudu arkadaşlar. Videonun kapanışı da bana kaldı öyleyse. Arkadaşlar bir konserde Çınar şöyle bir şey aldı. Semicenk'e özel. Bir saniye göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, şunu aldı. Üstünde Semicenk yazan bir bandana. Böyle kafamıza takıyoruz.
Şöyle bağlayayım. Gördüğünüz üzere böyle. Evet, şimdi videonun kapanışına geçelim. Işık yukarıdan geldiği için yansıma oluyor. O yüzden bu ışıktan dolayı özür dilerim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yanındaki küçük zili aktif hale getirmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve şimdilik hoşça kalın.